Hidrosefali, beyin omurilik sıvısının aşırı toplanması ve buna bağlı olarak kafa içi basıncının artmasıyla birlikte ortaya çıkan klinik tablodur. Hidrosefali bir hastalık değildir. Bazı hastalıkların bir sonucudur. Özellikle hidrosefali tablosunu biz yeni doğan ve erken çocukluk döneminde görmekteyiz. Ee, en fazla konjenital olarak omuriliğin ve beynin gelişimsel bozukluğu sonucunda karşımıza çıkmaktadır. Bununla birlikte e, e, beyin tümörleri, konjenital beyin tümörleri, enfeksiyonlar e, ve beyin kanamaları da hidrosefaliye sebep olabilmektedir. Hidrosefali tablosunda akut ve kronik gibi süreçler vardır. Saatler, dakikalar, saatler içerisinde olan akut dönem ve uzun dönem olabilir. Yani aylar veya yıllar içerisinde. Yeni doğan ve çocukluk döneminde